Bugün BİM'e koşarak gitmemin sebebi olan ürün çilekli cips. Çok merak ettim. Hadi hemen deneyelim. İlk defa bu ürünü gördüm. Dışında bazı ürünler var. İçinden kozmetik malzemesi falan çıkıyor. Ben öyle bir şey zannetmiştim ama onlardan değilmiş bu. Hadi hemen açalım. Ay önceden çilek tozları vardı. Süte katıyordunuz böyle. Bildiğiniz o kokuyor. Bu arada o BİM'de de satılıyordu. Size benden kalpler gitsin. Çık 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 çık. <laughs> Hadi hemen deneyelim. Bayağı tatlı. Bir mısır cipsi. Tadı alıyorsunuz ama böyle çok hoşuma giden bir şey mi? Hayır. Ama eğlenceli mi? Evet eğlenceli ve ben sırf eğlenceli şeyleri sevdiğim için bu üründen alırım. Ama bir daha dener miyim? Hayır denemem. Bir tane daha var. O da Sünger Bob'lu olan peynirliymiş. Bunu da merak ediyorum ama bunu daha sonra deneyeceğim. Bunu denediğimde de videosunu size çekerim. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Çünkü tatlı cips olayı bana göre değil. Ama eğlenceli bir fikri olduğu için 7 verdim. Siz bu ürünü denediniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence denemelisiniz. Hem uygun fiyatlıydı hem de her yerde BİM var. Denemekten ne kaybedersiniz değil mi? Afiyet olsun.